Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size ebedi gençlik diyeceğim. Ve ebedi gençlikten bahsedeceğiz. Ve size büyük bir müjde vereceğim. Eminim her yerde de izliyorsunuzdur. Çok değişik bir döneme giriyoruz. Hızla ilerleyen bir teknoloji, hızla ilerleyen bir bilinç yükselmesi ve birçok sırların açığa çıkması yaşanıyor. Tabii bunun farkına varıyor, araştırıyor ve o gözle bakıyorsanız. Ya bir senedir, sanıyorum bir sene veya 1,5 sene oldu. Benim aklıma devamlı bu ebedi gençlik geldi. Ama tabii senelerdir araştırdığım o hem kadim bilgilerde hem Kur'an-ı Kerim'de hem de tıbbın geldiği seviyede, yani bize verilen bilgilerde hepsini birleştirerek bazı hayal ediyor, bazı bekleyişlere giriyordum. Ki benim hayatım hep böyle geçti. Yani olayları alıp birleştirip bambaşka bir şey oradan çıkarabilmek ve hayal etmek aslında böyle bir şey. Hayal ettiğimiz her şeyi de gerçekleştiriyoruz. Ama o kadar enteresan da bir enformatik alan var ki ben bunu kafaya taktığımdan beri etrafta sanki herkes bunu konuşuyor. Yani televizyonda bu, haberlerde bu, kitap, bu kitaplar karşıma çıkıyor. Hani benim Allah ile konuşuyorum diye bir videom vardı ya, orada olduğu gibi Allah senin karşına çıkarıyor. Veyahut da tabii o enformatik alandan sana da geliyor bu bilgi, her yerde olduğu için bilgi açığa çıktıkça bütün millet bunu alıp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tıp camiası çalışıyor. Ama diğer bilgiler de bir arada olduğu zaman o bütünsellikle, o holistik bakışla bunu bir yere getirebileceğiz. Ve hemen bu konuda uzman olan bazı arkadaşlarıma, değişik konularda uzman olan bazı arkadaşlarımı aradım. Bunların üçü de benim kadim dostlarım, yani eskiden beri. Biri Yurdaayonaran. Çünkü gençlik, şu bu hepsi biraz da genetiktir. Gençlik derken sadece yüze, bedene bakmayalım. Yani bedenin içine de bakalım. Kalbimizden böbreğimize kadar, damarlarımıza kadar. Hepsinin genç, o hücrelerin yenilenmiş olması lazım ki sağlam bir bedende yaşayabilelim genç olarak. Yurdaayonaran, bütün bu gen çalışmalarını yapan arkadaşlarımdan biri. Birkaç tane böyle çok kıymetli arkadaşım vardır.
Sonra Çağlayüksel, beraber birçok çalıştayı gerçekleştirdiğimiz o kıymetli arkadaşım Çağlayüksel, Dorn metodu bir yana bırak birçok enerji alanlarında çalışıyor. Bu konuda onunla birlikte çalışmanın faydalarını düşündüm ve Pelin Bali, o da holistik güzellik olarak, yani kadim güzellik diye geçer. Yerleri var, eğitimler veriyor ve beden güzelliğiyle ilgili çalışıyor. Daha içe değil, daha dışa dönük olarak. Dedim çocuklar hep birlikte çalışalım mı? Fakat bir müddet hiçbir şey yapmayalım. Bunları tam bir olgunlaştırıp hep beraber arkadaşlarla çeşitli çalıştaylar yapabiliriz. Memnuniyetle kabul ettiler tabii ki ve bu çalışmalara başladık. Şimdi ilk önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim'den girelim. Kur'an-ı Kerim'de hani şu cennette herkes 30 hatta 33 der yaşında olacak. Bu benim hep ilgimi çeker eskiden beri. Çünkü cennet dediğimiz yer bir mekan değil ve orada bu bedenle, yani bizim bu dünya, bu planette görünen, var olmuş gibi yaşadığımız bu bedende olmayacağız. Orası bir bilinç boyutu ve bu dünyada da onu yaşayabiliriz. O bilinçte bütün egonun üstüne çıkmış, o ol dediği zaman her şeyi olan, herse kadar gelmiş olan o, ona insan da demeyelim ama insan, çünkü burada bunu deneyimlemeye geldik. Bu arada dünyayı deneyimlemeye her ruhta gelemiyor. Burası bayağı zor koşullar arkadaşlar. Buraya kadar, bizim bu bilinç seviyesine kadar gelmemiz için kim bilir neler yaşadık, ne enkarneler geçirdik ve hala da birçok kişi bu enkarnelerini geçirmekte. Bizler de kendi öğrenemediğimiz, idrak edemediğimiz bilinçle ilgili hala birçok deneyimler yaşamaktayız. Ve işte Kur'an-ı Kerim'de, yani o bilinçte herkesin 30-33 yaşında olması ilgimi çekiyordu. Başka birçok kadim bilgi de var. Bunları alıp okuyabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Yani işte Tufan Hazreti Musa mıydı Tufan? <laughs> Ben de gidiyor 800 küsur yaşındayken. Yani o zamanki yaşlar. Çok araştırdım da ama acaba o zamanlar yaş mı böyle hesaplanmıyordu, şu mu şöyleydi, bu mu böyleydi diye, ama çok uzun yaşanan zamanlar var, bu belli. Bir zamanlar bunlar yaşanmış. Yeni kısa tarihte eskiye bakarsak 30 yaşında 40 yaşında herkes ölüyormuş ama bu çok daha farklı. Yani benim dediğimi bu işi bilenler anlamıştır.
Şimdi dolayısıyla bunlar da benim ilgimi çektiği zaman hepsini birden araştırmaya başladık. Yurday'la, Çağla'yla, Pelin'le oturup konuştuk. Herkes bir şeyler hazırladı, getirdi. Gerçekten de biz bunları konuşurken <laughs> haberlerde doktorlar, o kadar çok kişi bunu söylemeye başladı ki 2030'dan sonra artık herkes genç kalacak demeye başladılar. Herkese yaşlanmak bir hastalık gibi bahsedecekler. Aa yazık, bilmem kim yaşlanmış gibilerinden. Telomer çok ortaya çıktı. Bütün doktorların anlattığı, yani hücrelerin o başında olan hani şeyin, melhemlerin başındaki kapak gibi olan telomer kısalmaya başladıkça hücrelerimiz yaşlanıyormuş. Ve dolayısıyla o telomeri kısaltmayacak. Ha, bunların kısalmamış yaratıklar da var. Yani yaşayan dünyada. Geneli de denizde sanırım. Yani birçok görülüyor. Doğduğu, yani gencecik yaşta kalıyor ve çok uzun 300 sene 400 sene yaşıyor aynı bedende. Bunun üzerine doktorlar da çok çalışma yapıyor fakat buldukları ilaçlar kansere neden oluyor. Dolayısıyla işte onu tabii piyasaya çıkarmıyorlar. Fakat şu an duyduğum, en son duyduğum, Japonya'da bir protein yapılmış bu telomeri o şekilde tutacak ve bütün araştırmalardan da başarıyla geçirmiş ama Türkiye'yi bırakın hiçbir yerde henüz satışa başlanmamış. Bütün bunlar yalnız yakın bir tarihte olacak. Ama en önemlisi bütün doktorların da söylediği, yani doktorların hepsi henüz bu idrakta değil. Bir kısmı evet çok doğru, yani tıp bilimiyle yapılan her şey çok doğru. Onlar için bir şey demiyorum ama daha ötesini, hani daha bedenin ötesini enerjitik boyutta pek ilgilenmedikleri için bu konuda bir şey söylemiyorlar ama bunu söyleyen doktorlar da var. Hatta Google'dan girin bakın bu ebedi gençlik. Ebedi gençlik bizim söylediğimiz bir şey tabii, orada öyle demiyor. Bu konulara hepsi aynı şeyi söylüyor. Diyor ki ilk önce inanmanız lazım. Yani ben gencim. Ben işte bedenim 30 yaşında zaten, benim bedenim yok. Ben beden değilim yani. Ben bambaşka bir şeyim de kullanmış olduğum bu beden 30 yaşında diyelim. Çocuk yeniden çocuk olmayacağımıza göre, yani olursak da <laughs> güzel bir şey olmaz. Yani bu bedene sahip olmamız gerekiyor. Ondan sonra bütün bunlarla telomer üzerine çalışmalar, şunlar bunlar, onlar da fayda edecek. Ama sen eğer ki buna inanmazsan, çünkü bütün vücudundaki bu yenilemeleri yapan beynimiz. Beynimize Eğer olumsuz veriler girersek, ki olumsuz veri dediğim herkesin inandığı sıradan inanışlar, işte insanlar tabii ki yaşlanır. O kadar çok kişi var ki bu konuyu hiç açmıyorum. Çünkü açtığım zaman neredeyse benim beyin verilerimi de bozacaklar. Yaşlıyız yok canım ha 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 falan filan, yani ha yaşlıyız işte şöyleyim böyleyim, hemen oradan kaçıyorum gençlerin yanına. Benim torunların yanına falan gidiyorum, onların arkadaşlarıyla arkadaşlık etmeye çalışıyorum ki beyin verilerimi bozmasınlar. Çünkü hakikaten etrafta insanlar alıştıkları, bildikleri o çok eskiden beri öğrendikleri şeyi değiştirmiyorlar ve araştırmadıkları için de bu muazzam değişimleri neler olduğunu, evrenin aslında ne olduğunu, bu evrenin sırlarının pek farkında değiller sevgili dostlar. Şimdi bu güzel haberi veriyorum ki yakın bir tarihte Yurday, Pelin ve de Çağla'yla birlikte dördümüz birçok sizlerle beraber çalıştaylar yapacağız ve giderek gençleşeceğiz hep beraber. Dediğim gibi gençleşmek demek sadece yüz veyahut vücut değil. Vücudun içi de kalbimiz, böbreğimiz, damarlarımız. Çünkü Allah korusun o kadar çok şey oldu ki farkında mısınız? Bilhassa bu koronadan sonra birçok pıhtı atmaları, kalp krizleri, bunları görüyoruz. Tabii bunlar şeye de çok bağlı. Onları oralarda uzun uzun anlatacağız. Hani şimdi bunları çok değinmeyeyim. Hani hareket etme, beyni çalıştırma, beynin devamlı çalışması lazım. Hani bıraktığın zaman, hani nasıl spor yapamadığın zaman adelelerin sarkmaya başlıyor ve pörsüyorsa, beynimiz de aynen. Eğer çalıştırmıyorsak tamam işim bitmiş diyor, duruyor ve yaşlanmaya başlıyor. Beynini çalıştıracaksın, bedenini çalıştıracaksın, spor yapacağız, beslenmemize çok dikkat edeceğiz. Bütün bunlarla birlikte hep beraber yapılacak bir olay bu. Her şeyde olduğu gibi. Yani hiçbir şey tek şeye bağlanmıyor. Ve çok enteresan bir şey <laughs> söyleyeyim mi? Daha bizler, bu saydığım arkadaşlar, birbirimizi tanımadan önce yazmış olduğumuz, yani benim sanıyorum 6-7 tane belki 8 tane kitabım var. Sayısını tam olarak <laughs> hiçbir şeye tam olarak takılmadığım için inanın sayısını bile tam bilmiyorum. Onların da birbirimizi tanımadan yazdığı kitaplarından dördümüzde de denge kitabı var. Galiba Pelin'de yok. Pelin kitap yazdı mı bilmiyorum. Denge. Adı denge olan kitap yazmışız. Gerçekten bu denge çok önemli. İşte o dengeyi hep birlikte neler yapacağımızı yaşayarak, tatbik ederek bu çalıştaylarda böyle 4-5 gün bir araya gelip ebedi gençliğe doğru yavaş yavaş hep birlikte adım atacağız sevgili dostlar. Bu güzel haberi buradan veriyorum ve yakında hep birlikte gençleşmek üzere sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın diyorum.